Sağda. Yavaş geç bakayım. Hilmi abi yok görünürde ya. Hilmi yok görünürde. Şurası müsait dursana. Üf, Hilmi olaydı iyiydi ya. Ay aksi ya.
Gülizar, bak şöyle yapıyoruz. Ben şimdi içeriye giriyorum, durumu kolaçan ediyorum. Sen de beni burada bekliyorsun, tamam mı?
Ha. Yan, yalnız orası hiç senin bildiğin yerler gibi.
Tamam, ben daha önce böyle yerlere geldim. Sen hiç merak etme. Yani farklı bir amaçla. Her neyse, sen arabada kalıyorsun Gülizar. Tamam?
Okey. Bir şey söyleyeceğim şey. E, Suzan annem, Suzi yani bir sahne sanatçısı olduğu için belki hani hayranıyım falan dersen.
Tamam, ben bir şekilde halledeceğim. Sen arabada kalıyorsun, kapıları kilitliyorsun, başını kimseye göstermiyorsun, beni bekliyorsun.
Tamam.
Geliyorum ben.
Tamam.
İyi akşamlar.
Oo yakışıklı. Sen nereden düştün? Buraların yolunu bilir misin? Bir içki ısmarlasak bana.
Tabii tabii, ısmarlarım. Yalnız barda için lütfen. Ben yalnız kalmak istiyorum. Garson bey, hanımefendi ne istiyorsa verin lütfen.
Tabii tabii beyefendi. Buyurun ben sizi böyle alayım.
Teksoy, şu geleni tanıyor musun?
Tanımıyorum. Nedir olayın?
Bir olayım yok şimdilik. Pek kibar biri de.
Ha.
Bizim bara nereden düşmüş onu merak ettim. Ben gidip bir merhaba diyeyim. İşgüzar polisin tekiyse.
Git bak bakalım.
Hadi paşam, öde hesabı da kalkalım. Ben uçuşa hazırım.
Otele gideceğiz yalnız, ev dolu bu gece.
Ben senle cehenneme bile giderim ayol.
Ne işi var gencecik kızın bu tiplerin arasında? Şu yaşında nelere bulaştırmışlar, delireceğim ya.
Hoş geldiniz prensim. Yalnız mı oturacaksınız? Kızlarım eşlik etsin size. Burası yalnız kafayla çekilmez.
Doğru diyorsunuz, çekilmez. Aa, Suzan Hanım varmış galiba. Mümkünse onu davet etmek istiyorum ben.
Ay ilahi. <laughs> Suzan mı? Anan yaşında karıyla arkadaşlık edip ne yapacaksın? Daha genç elemanlar var. Onlar eşlik etsin size.
Ee, yok, ben tavsiye üstüne geldim. Mümkünse Suzan Hanım'ı davet etmek istiyorum.
Hmm, Tavsiye demek.
Evet.
Ben balıklarım denizden yeni çıktı, taze bunlar diyorum. Sen illa bu sahne balığı istiyorsun yani. <laughs> Keyfin bilir. Afiyet olsun.
Sağ olun, sağ olun.
Güzel alkışlarınız için teşekkür ediyorum. Şimdi sahneyi grubumuz Tolomaha'ya bırakıyorum.
Bana bak, Suzan da Suzan diyor illaki. Var bunda bir iş. Ayık ol Teksoy. Gidip getireyim şunu, anlarız şimdi.
Olur.
Allah'ım sen konuyu biliyorsun. Suzi'mi kazasız belasız getirsin buraya ya ne olur. Ne olur.
Kız Suzan, hadi hazırlan, bit pazarına nur yağdı. Müşteriye çıkacaksın. Çıtır bir prens seni bekliyor.
Yeni bir eğlence modeli mi buldun kendine? Maytap mı geçiyorsun sen benimle?
Kız ne maytabı? Suzan Suzan diye tutturdu müşteri. Hadi hazırlan diyorum.
Allah aşkına Şerif, elim yüzüm gözüm bu halde müşteriye mi çıkacağım?
Lan bir kutu fondötene bakar. Kapatırsın çürüğünü çarığını. Suzan Suzan diye adınla sanınla istedi herif diyorum ya. Gençten bir adam. Taş taş. Hem derdi neymiş bir öğren bakalım. Hadi lan.
Geç bakalım dalganı. Gene geldi herhalde yetmiş beşlik biri. Kızlar çıkmayınca bana yoldurtacak. Ben senin burnundan fitil fitil getirmez miyim? Aysel kız, fondöteni bana verecek mi ha?
Orada sahneye çıkıyor diye biliyor işte. E bildiğim bir bar yani orası şöyle bir bakınca. Çağırırlar Suzi'yi, oturtup konuştururlar en fazla. Ama aptal mı bu adam, etrafa bakıp anlamaz mı neler döndüğünü? Ay rezil olduk ya.
Ben sizi çıkarmak için geldim buraya.
Ay seni tatlı şey.
Kim bilir neler düşünecek hakkında. Aman ne düşünürse düşünsün. Beni niye kasıyor bu kadar? Bana ne? Biz buyuz işte. Yok anlamaz ya. Bar işte orası. Suzi de şarkıcı.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster. Bize.